Milletvekillerimiz, değerli protokolümüz, Şebinkarahisar'ın çok değerli, kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinizin Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ve Mehmet Şimşek ve yönetimindeki arkadaşlarımızın bu akşam S T K'lar için vermiş olduğu iftar programına katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, ortak kaderi paylaşan iki ilçe olarak biz de Mehmet kardeşimle beraber bir de Çamoluk'umuz var, üç ilçe. Beraber yol yürümeye gayret ediyoruz. Ee, öncelikle Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Ramazan ayında kazanmış olduğumuz güzel hasletlerin, sevgi, saygı, paylaşma, cömertlik gibi hasletlerimizi inşallah Rabbim bütün ömrümüze yaymayı hepimize nasip etsin. Rabbim bizleri sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde nice Ramazanlara eriştirsin diyerek sözlerimi sonlandırıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.